Merhabalar dostlar. 14 Ocak 2025 9.25 gece sabahleyin seans açılmadan önce Oncosem Onkolojik Sistemler Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. İş ilişkisi haberi oldukça güzel, onu söyleyeyim ama tabii hisseye yaradı mı? Bugün hisseye yaramadı. Hisse bugün eksi 1,79'da kapattı. Seanstan daha kötü bir performans sergiledi arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var. Peki neymiş özet bilgi? İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ile yapılan sözleşme diye geçiyor. Ciro ve karla olumlu yönde etki etmesi beklenmektedir. Bağlı ortaklığımız Santek Sağlık Turizm Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ ile İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü arasında birinci kısım Anadolu Yakası Sağlık Tesisleri için 30 aylık kemoterapi hizmet alımı sözleşmesi 274 milyon 207 bin 019.70 TL bedelle imzalanmıştır diyor arkadaşlar ki bakın rakamın büyüklüğünü şöyle özetleyeyim. Defter değeri arkadaşlar, hissenin defter değeri yaklaşık olarak da 2.69 milyar TL, neredeyse %10'u kadar. Sermayesi ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Hissenin sermayesi 23.85 milyon lira. Sermayesi neredeyse 10 katı arkadaşlar. Bakın ciddi rakamlardan bahsediyoruz ama tabii hisseye yaradı mı? Yaramadı arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.